Kanka ya şu sınav e, kopyalarını ne yapacağız?
Kanka bak ben şimdi buraya nasıl giyeceğimizi not alacağım. Tamam bak. Sen bana fikir ver, ben de burada kısma not alacağım. Tamam mı?
Ben de not alacağım.
<laughs> Hayır, senin not almana gerek yok çünkü ben de alabiliyorum.
Tamam ya dur ben şey şöyle.
Bak ne diyor?
Kankacığım.
Bak kağıtlayayım ben şeyde. Ben şuraya hemen şunu biliyorum. Kağıtlayayım orasında olduğunu biliyorum. Şuraya bir yazayım. Kesin çünkü. Dur bakayım.
Kankacığım bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Yazdım.
Müdürün odasına gireceğiz ama eğer müdür oradaysa daysa daysa daysamış daysaydı daysadıysa biz orada olursak orada işte orada iyi olacak.
Yazıyorum. <laughs> Zaten zaten kanka zaten eğer müdür zaten eğer kanka müdür orada yoksa çat diye güvenliklere yakalanmazsak girsek de işimiz çok kolay ama müdür, müdür olsa o, olursa çok zor.
Kanka bu arada bir dakika ben bir telefondan bakayım. Sınav zamanı yaklaşıyor kanka.
Kanka yayın var zaten sınav. Buraya not alalım biz.
Yarın sınav var, hazırlıklı ol.
Kanka, kanka yayın değilmiş. Bir saat sonraymış sınav.
Ne? Yürü git lan, biz bir saate anca yetişiriz.
<laughs> Kanka benim vaktim yok. Hiçbir şeyim yok. Hadi.
Kanka yürü yürü.
<laughs> Tamam koş kanka.
Kanka.
Kanka dur, saat daha başlamadı. Şimdi müdür. Müdür yok. Müdür yok sanayım. Evet müdür yok kanka. Dur. Güvenlik yok mu? Yok. Şurada kamerayı ben önünü kapıyorum. Ha tamam tamam. Sıkıntı yok. Şimdi giyelim. Aa kanka bak cevaplar burada. Yazıyor.
Evet.
Şimdi bak ben buraya don alacağım. Dur. Dur alayım şunu, bir alamadım. Dur alacağım. Hemen bir kanka ben şunu alayım. Kanka bir e, bilmem neler yazsa bilmem nesi bilmem nesi çıktı biliyor musun?
Kanka dur hemen bakmam gerekiyor.
Kanka dur bak ben kağıdı aldım, sen not al tamam mı?
Tamam bir dakika hemen not kağıdı çıkartayım. Kanka açtım.
Evet kanka yaz bunları bak. Şu sorunun cevabı bu. Bunun bunu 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 bu. Yazdın mı?
Yazdım kanka hadi gel.
Şimdi dur hemen bir, bir kağıt koparayım senden ben. Sen de ben dur bekle. Ha, kanka ben de buraya yazdım cevaplarını. Bak ben bir kağıda yazdım.
Bakayım.
Sen de oradan şey yapabilirsin. Ben de buraya iki yazdım. Ay kanka ne? Kanka sınav, sınav şeyi nerede? Sınıfı neredeydi?
Kanka bu yaşı ya şey sınıfı işte normal.
İngilizce sınıfı mı?
Hayır. Matematik sınıfı.
Tamam biliyorum o zaman. Bu İngilizce. Evet, İngilizce, İngilizce, matematik.
Kanka.
Kanka ben hastayım ya.
Kanka bak şuradan bak. Kanka buradaki karttan bakıp bak kanka buradaki karttan, karttan bakıyorum buraya yazıyorum. Nasıl taktik?
Kanka bak bak şurada tutuyor ben şunu bak.
Ka.
Böyle bak.
Kanka öğretmen yok.
Bir ooo.
Kanka bak sıçıyorum artık. Bak şurada bakıyorum. Yaz.
<laughs> Sessiz olun.
Kanka. Kanka öğretmen görünmez. Var. <laughs> O da öğrenci.
Öğretmen görünmezse çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Evet. Kanka. Kanka. Şimdi sınav bitti. Sonuçları telefonumuza gönderecekler. Hadi.
Video hazırlık video. Geldin mi? Kanka eve geleceğim.
Kanka ben az önce video, video durup diye galipten sesler duydum.
Ciddi misin?
<laughs>
Kanka ben yemek yiyeceğim.
Nasıl yani yemek yiyeceğim?
Tost.
Kanka ben şundan yiyeceğim. Kanka bak böyle yiyorum. Aa kanka. Bir kopya daha çekmemiz gerekiyor.
Ne şey?
Çünkü yarın bir sınav daha var.
Hayır. <laughs>
Var kanka matematik sınavı mıydı bu? İngilizce sınavı. Pardon beden, beden sınavıydı lan. <laughs> Beden sınavı.
Evet yarın beden sınavı var.
Evet kanka yarın beden dersi var. Ve beden dersinde basketbol oynayacağız.
Ben nerede?
O zaman kanka o zaman bedende biz ne oynayacağımızı biliyorum.
Nerede?
Gel kanka hemen beden dersine gidelim.
Bekle kanka.
Kanka dur açamadım lan kapıyı.
B E E
Açamıyorum.
D D
E boş yere dokununca açılıyormuş.
E N E N Yaptım. <laughs> Hadi gidelim kanka.
Kanka. Hiç müdür odasına gelme. Müdür bütün kağıtları falan sınav kağıtlarını kaldırmış bir yere saklamış.
Hı, tamam kanka. Bir şey olmaz.
Başka bir yerden bulmamız gerekiyor.
Ama biz şimdi beden.
Kanka tabii.
Hadi beden. Beden dersine yetişelim kanka gel.
Kanka bahçesi neredeydi okulun? Tövbe estağfurullah. Şuradaydı.
Hayır basketbol oynanacak kapalı alanda ya. Potaya ilk basket atan kazanır çocuklar.
Sen de.
Eee ölmedi ki. <laughs> Bir potaya deneyeyim dur.
Ölmedi. Kanka bak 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 bak. Şöyle.
Ölmedi sekti.
Kanka bak şöyle bak ekranı atmak istediğin kısmına dokununca bak bak.
<laughs> E ben öyle yapıyorum ya iki saattir. Ay geçiyordu la.
Dim direkten döndü, bu da direkten döndü ama dim gelmedi.
Yok yaptım.
Niye?
<laughs>
Kanka ben atamıyorum, çok kötü bir hileciyim.
Eleyna konuşsana ya kızım.
Bu eleyle orayı nereden çıktı? Ana bir
Aa girdi.
Nasıl girdi? Rim yazdıysa girmemiştir.
Rimgir yazmadı. Rimgir yazmadı.
Ya rim gir.
<laughs> Şimdi Rim yazdı.
Ayna. Rim yazdıysa. Bu arada başka bir şey yazdıysa da girmemiş olabilir. Lan giymiyor beni. Çok sinir.
Benim de yorum.
Kanka seni.
Aa kanka nasıl giyeceğini buldum. Kanka merdiven. Koyayım şuraya.
Kanka sen. Kanka senin zekanı öpeyim. Ben de alayım bir tane şuraya koyayım.
Aa ne güzel topadan dur topadan topadan ben
<laughs> Ya bana mı geçti?
Evet sopadan geçeceğim kanka, dur bak geçiyorum bekle.
Kanka ben
Kanka beni izler misin?
Kanka ben, kanka ben böyle bile basket atamıyorum.
<laughs>
Nasıl bir olay değil mi ya?
Ay topu aldım.
Tövbe estağfurullah, böyle mi?
Kanka topu aldım koyuyorum.
Kanka ben böyle bile basket atamıyorum. Benim yerim.
Aa, attım oraya.
Kanka ben birazcık şöyle belki bir uzağına koyayım.
Evet.
Kanka merdiveni biraz daha uzağına koyayım.
Yeter de anam uçtu gitti ya la. Ya hep uçuyor gidiyor üstünden.
Kanka böyle de basket atılamıyor.
Evet uçuyor gidiyor. Kanka çok güzel bir fikir geldi. Potanın direğinde durup basket atalım.
<laughs> Ne? Aa mantıklı, duy ben buldum, bekle. Şunu şuraya koyuyorsun kanka.
Şunu buraya koyayım. Kanka bana bak.
Kanka mantıklı bir hareket yaptın, duy ben de yapayım. Yapamadım, öldüm.
Aç şurayı. Hala açamıyorum ya be.
<laughs> Kanka gerçekten mi atamıyorsun hala?
Atacağım şimdi bak.
Bence atamazsın.
At ee, dışarı gitti.
<laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Kanka ben de çıkamıyorum. Kanka baksana neyi merdiven koymuş.
Kanka girdi bir yere bu.
Kanka Spor İstanbul.
Oo, attım. Attım yay.
Kanka Spor İstanbul.
Yay. İmanın şartı alt.
Anladım. Allah Allah, ben de bir kez atmıştım. Ya yap.
Kanka potada kaldım yardım et. Düşüyorum kanka.
Kanka, kanka sen oraya nasıl çıkıyorsun? Ben çıkamıyorum, ciddiyim.
Zıpla. Ah! Kanka potada ayakta duyuyorum.
Kanka sen senin sihirli şeylerin var. Şey var. Bir, bir şey var. <laughs> Çişi var. Sihirli çiş. <laughs> Sihirli. Aa kanka ben de çıktım. İnanamıyorum. İmkansız, imkan, imkansız başardım.
Ne az önce ben...
Aa düşüyorum. Kanka file.
Rekor!
Kanka ben filelere tutundum. Dur hadi.
Kanka top senin üzerinde kaldı çünkü.
<laughs> Kanka filelere tutunup çıkmıştım ben. <laughs> Kanka nasıl basket atacağımızı buldum.
Kanka sürekli basket atıyorum şu anda.
Ben kanka ben filelere tutunamıyorum.
<laughs>
Niye çıkamadım yine ya?
İmanın şahidi altıdır altı. İmanın şahidi altıdır altı.
Kanka telif yiyebilirsin bence. Çok mantıksız bir şey olabilir böyle şarkılar söylemek telif değil.
Kanka ne çıkar?
Evet arkadaşlar. Aman evet güllerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık size güllerim diyeceğim. Evet güllerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like aman kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video beğendiyseniz like atmayı ve ekibin kanallarına Kozmik Kartal, Nehir Selman abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Puh.